Aslı! Burak! ne yapıyorsun sen ya? Sessiz olsana! Aslı! Aslı, sen beni bırakıp niye Volkan'la gittin? Burak yalvarırım, sessiz ol! Olmayacağım! Hem sen eğlencene geri dönsene ya! Artık bu saate kadar kimle eğlendiysen... Sen kıskandın beni. Ben seni ne kıskanacağım ya? Şaşırdın herhalde. Tamam. Aslı, çok seviyorum be. Burak, bak yalvarırım gir içeri ne olursun. Bir gören olacak ya. Tamam. İzin ver, içeri giriyorum. Burak, yeş gibi kokuyorsun, saçma. <laughs> Bana nasıl yaparsın? Nasıl? Yalan mıydı her şey? Yalan mıydı? Burak. Oğlum neyin var senin? İyi misin? Neyin var? Baba. Baba ben Aslı'yı çok seviyorum. Bunu bana nasıl yaptı baba? Neden? O kadınla nasıl işbirliği yaptı? Tamam oğlum sen üzülme. Lütfen olur mu? Yok baba. Ben bunu kendime yediremiyorum. Yani onun için sizi bile karşıma aldım. Kaç yıllık ilişkimi tek kalemde sildim. Bambaşka biri oldum baba. Onun her şey yalanmış. Nefret ediyorum ondan baba. Nefret. Geçecek o. Geçecek. Aşkın da geçecek, nefretin de geçecek. Her şey geçecek. Hadi merak etme sen. Yok Aşkın geçebilir. Ama nefretin asla.